Ya ben pek bilmiyorum bu işleri ya. Yani bu sevgili olayları falan bana bir böyle bir garip geliyor. Hani birinin beni sevebilme ihtimaline de alışamamış olabilirim. Ben kendimi sevmiyorum ki. Ayna karşısında kendine beddua eden insandım ben ya.
Bırak artık kendine haksızlık etmeyi Pınar. Yeterince yapmışsın zaten şimdiye kadar. Sen sanki beni ilişkiler konusunda çok mütehassıs bir adam mı zannediyorsun? Eski sevgilinden ayrıldıktan sonra kızcağıza ben ne diye mesaj yazdım biliyor musun muhabbet olsun diye? Hayırlı cumalar.
Yapma.
Evet, madem ilgini çekti ben sana daha enteresanından bahsedeyim. Geçen bayram anamdan babamdan önce ben bu kızcağızı aradım, bayramını kutladım. Hem de S M S'le. Sempatik olsun diye de ne yazdım biliyor musun?
Ne yazdın?
Hayvanın dilini ve beynini bana saklayın. Dili yiyen dilli, beyni yiyen akıllı olurmuş yazdım.
Yazma.
Yazdım. O ne yazdı biliyor musun? Biz de sana hayvanın en mütehassıs yerini ayırdık. Yani billurlarını. Etkisi varsa ihtiyacın büyük yazmış. Hatta büyük kelimesini büyük harflerle yazmış. En çok o koydu ya.
Çay kahve bir şeyler mi içsek ya?
Ama işte Pınar konuyu değiştirince onaylamış gibi oluyorsun. Ne alakası var desene ya. Billur yemeğe senin ne ihtiyacın var desene. Hiç olmazsa aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz desene Pınar ya.
Ya işte ben beceremiyorsam demek ki bu işleri.
Aynen Max Payne. Ne yapacağız biz seninle? Pınar!
Buradayım burada. Şaka yaptım. Korktun değil mi? Korktun, korktun. Ha?
He Pınar he. Korktum. Hareketlere bak ya. Sanki askerlik arkadaşım. Devre ne yapıyor? Nasıl gidiyor? Ne oldu? Mutlu oldun mu? Bu mu yani?
Yani birinin böyle benim için korkması ne bileyim. Şaka lan şaka. Ama abarttın sen de ha. Yok daha neler yani. Ya niye gerginsin ki sen bu kadar? Birazcık gülümse. Azıcık. Bak buradan. Biraz gülümse. Buradan. Ne? Yukarı. Yukarı. Ha? Yapmayalım.
Rüzgardan biraz hızlı, ışıktan biraz yavaş diyorum. Sen bana korkuyor musun diyorsun Pınar. Lütfen ya.
O zaman başlatsın.
Bunların esas bakımları yapılıyor mu? O önemli yani. Yapılıyorsa sıkıntı yok. Yapılmıyorsa sağlık sigortasını yok yere bozdurmayalım. Hayır, burnun kanar, havale geçirirsin, dalağın şişer.
Murat, en çok olmak istediğin yerde düşün kendini. En yukarıdan aşağı doğru giderken en çok olmak istediğin yere doğru gidiyorsun. En yukarıdan aşağı doğru giderken en çok olmak istediğin yere doğru gidiyorsun.
Çok yavaş bak, orada çok güzel bir seri var Ahmetciğim. Yavaşça dokun. Değsin sadece. Sadece değsin. Mal ya. Yemin ediyorum mal bile değil, mal değneği ya. Hani böyle mala uzaktan sopayla dokunursun ya böyle bak. Al bu değnek işte. Sığır. Ömrümü verdim ben sana şu oyunu öğretmek için Ahmet ya.
Bak harekete bak bak.
Lan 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 lan. Lan. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Masayı çizeceksin. Pike çekmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Ne yazıyor orada bak? Pike çekmek tehlikeli ve yasaktır. Niye? Afyon'dan getirdim oğlum ben bunun mermerini. Anam. Top çıktı. Vallahi toplardan birisi çıktı. Top toplayıcılar. Koşun lan çabuk. Müşteri memnuniyeti her şey. Hadi gençler çabuk. Koş oğlum bakma lan. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Hayatımızı kaydırır milletim çabuk. Hadi.
Akşam kaçak et kesek mi lan?
La oğlum daha dün gece... Yok artık. Saat dört buçuk. Hayvansın lan sen. İşkembecide bile... An... Tamam madem bekar adamız o zaman hadi yapıştır.
Arıyorum o zaman.
Ara ara. Selamımı da söyle.
Alo Salih abi. <laughs> Sana ihtiyacımız var abi. Damran Komran kardeşler. Hı hı. Damran'ın selamı var. Hadi bakalım.
Ha! Koydun mu? Koydun mu ha? Söyle. Oo! Koydun mu? Koydun mu? Oo! Koydun mu? Koydun mu? Ne haber? Üç tane kozalağa vurdun. Hepsini çat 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 vurdum.
Pınar ne yapıyorsun sen ya? Resmen kendini kaybettin. Sen böyle rekabetçi bir tip değildin. Ne sen nasıl bir Rus küpüymüşsün sen ya? Allah Allah. Ne değişti sen? Ne oldu? Sen değiştin vallahi ya.
Nasıl yani? Nasıl bir insandım da değiştim?
Bilmiyorum bu değil. Bu değil yani. Benim kızım bu değil, bu olamaz. İki tane saçma gördün sapıttın Pınar. Ben de biliyorum vurmasını. Fakat ben seni ezmek istemiyorum yani. Hayret bir şey ya. Hayır ne değişti hayatında da böyle oldun sen yani?
Artık mutluyum Murat. Yani senin yanında gerçekten mutluyum. Değişen bu.
Ha. Ee, o zaman çekil bakayım ben de patlatayım.
Bugün çok zordu. Dört ayrı davayla uğraştım. Başım çatlayacak gibi anne ya. Param. Param var tabii canım. Yani <laughs> sordun soruya bak. Asıl sizin var mı bir ihtiyacınız, paranız? Evi falan yaptırıyordunuz. Ha, öyle mi? Ne kadar yollayayım?
Benim şimdi param vadeli de tamam. Vadesi dolsun hemen. Tamam.
Bu kız da olmayacak ya.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.